Ablamla dağa geldik. Ablamla dağa geldik. Kazmamız mazmamız. Çünkü ceviz fidanı dikeceğiz. Çok güzel. Dereler, dağlar. Aha, çok güzel. Ha, buraya baksanıza. Sevgili dostlar. Ablacığım. Hani gülgen ağacımız? Ha, gülgen ağacımıza bakalım. Süner neresiydi? Gülgen ağacımız. Hmm. Hmm, aha, gülgen ağacımızı göstereyim. Aha, gülgen ağacımız. Aha. Kaç? Abla bu gülgen ağacı kaç yıllık var? E, elli yıldır ben onu burada biliyorum. Kaç yıllıktır? Gülgen ağacımız. Dereler çağlar oldu, gözlerim ağlar oldu. Bir yare gönül verdim, bir yare gönül verdim. Meskenim dağlar oldu, meskenim dağlar oldu. Yaktın yandırdın beni, zalim ağlattın beni. Nereye dikeceğiz? Efendim. Geçelim, bir zorluğu da yok. Düşer yola alırız. Bu sene buradan yapalım odunu. Hı? Odunu da buradan yaparız. Bak ha yukarıda var. Aa, kopmuş bir ağaç.
Orada istireçler Ha orada ne istireçler var? Kesti onlar Hanife.
Orada kosmuş bir ağaç, kosmuş bir ağaç var orada.
Zaten ondaki buraya.
Onu keseriz.
Hakka o ne?
Ha, bunları da keseriz. Aa. Ha, bu, ha bunlardan da keseriz abi, abi yaşlıyı.
Kızıl ağacı istedim.
Ha yukarıdaki yeri. Aa, aa.
Bilmiyorum onun adı. Ya bakarız geleceği oraya.
Onu da keseriz.
Dur.
Buradan yapıyoruz bu kış odunu. Bulduk. Sevgiler.